Neredeler? Harun Aslanlı hala içeride mi?
İçerideler abi, acildeler.
O olduğundan eminsin değil mi?
Eminim abi, Harun Arslanlı'yı birine benzetmek mümkün mü?
Oğlum bak, ben bu herifin ipliğini pazara çıkartmak için yemin ettim, anlıyor musun? Harun Aslanlı bütün Türkiye'ye rezil olacak. Az sonra.
Dikkat et, içerisi kalabalık. Az önce koruma ordusu geldi. Bütün hastaneyi sardılar.
Bizim işimiz bu oğlum. Korumalar bize sökmez. Rahat ol sen.
Size akıl vermek bana düşmez ama her zamankinden daha soğukkanlı olmalısınız Harun Bey.
İnsan sevdiklerinin, evladının can çekiştiğini görüp de nasıl soğukkanlı olabilir ki?
Ben ikisinin de kurtulacağına inanıyorum.
Ben de bir inanabilsem. Keşke inanabilsem. Keşke elimden bir şeyler gelebilse.
Göreceksiniz. İkisi de hastaneden güle oynaya çıkacaklar.
Bunun için şu an canımı bile vermeye hazırım. Eda'mın ve kızımın hayatta kalması için gerekirse ölürüm Tarık.
Hayat bazen çok acı değil mi Harun Aslanlı? Etme bulma dünyası. Senin yüzünden az dayak yemedim ben. Boşuna işten atılmadım. Hayatta hiçbir şey karşılıksız değildir.
Bana bak oğlum, ne yapacaksan acele et. Haber uçmuş. Diğer magazinciler neredeyse burada olurlar. Herkesten önce haberi servis etmen lazım.
Merak etme sen. Dediğim gibi sen de kazançlı çıkacaksın. Kimsenin haberi olmayacak. Anlaştık değil mi?
Bebeğimiz şimdilik şanslı görünüyor. Annesinin durumu nasılmış?
Kurşun kalbe çok yakınmış. Alamamışlar. Kanamayı durdurup kapatmışlar. Hayati tehlikesi devam ediyor. Ama garip bir kader. Kucağındaki bebeğin yaralanması anneyi hayatta tutmuş.
Hiçbir anne böyle bir kurtuluş istemez.
Acele et çabuk.
Tamam. Bekle 2 dakika.
Yeter bu kadar.
Biraz daha.
Tamam tamam kapat. İşimden olacağım senin yüzünden.
Eda Güler. Evet Harun Aslanlı. Şimdi de bana engel ol da göreyim seni bakalım.
Bitti tamam, hemen kaybol buradan. Hemen hemen.
Sağ ol dostum. Bu iyiliğini unutmayacağım.